Bycasus YouTube kanalına hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi serisine devam ediyoruz. Tottenham'la maçımız var. Ee, A ve B grubundayız. Tottenham'la maç yapacağız. üç sıfır geriden başlıyoruz. on beşinci dakikada başlayacağız ve Tottenham'ı geçmeye, elemeye çalışacağız. Evet. Kadrolar gösterildi. Daramy. Güveniyorum Darami'ye. Pogba. Um, Wings. Winks pardon. Ali. Ali'den Daramy, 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 salma topu, salma, işte bu. Salma Daramy. Kaptı topu Daramy. Daramy ceza sahasında. Şut, gol. Gol, Navas'ı geçtik top ağlarda. yirmi dördüncü dakika Daramy attı. Daramy attı yirmi dördüncü dakikada. Navas değil kaleci. Ee, unuttum pardon. Navas değil pardon. Karıştırdım Paris Saint-Germain'le bir dahaki maçımız çünkü. Antony top ağlarda gol. yirmi dokuzuncu dakika ikinci gol geldi. İkinci gol geldi yirmi dokuzuncu dakika. Ve maçımıza devam ediyoruz yirmi dokuzuncu dakikadan sonra Lamela kontra atağa başladı. Lamela, Kumbulla, Çalhanoğlu, Antony. Antony iyi sıyrıldı. Antony, Antony ilerliyor. Antony şut, top ağlarda. Üçüncü gol otuz yedinci dakika. Antony attı. Antony attı. otuz yedinci dakikada üç üç beraberlik golü geldi. Ali. Winks. Pogba. Pogba. Davies. Şimdi Davies de top. Pas verdi Ali'ye. Söyüncü iyi ekarte. Evet, Söyüncü tekrardan. İyi pas Çalhanoğlu'na. Çalhanoğlu ilerliyor. Hakan Çalhanoğlu. Pas Antony'ye. Antony dokun o topa. Gol. Gol kırk beşinci dakikada dört üç. Durumu, durumu, durum geçtik. Geçtik arkadaşlar. dört üç. Geçtik. Heyecan yaptım. Geçtik geçtik diyorum. Ve ikinci yarı başlıyor. Zorlu ikinci yarı bizim için başlamış durumda. Evet, sol kanada pas. Sol kanada pas ama Pogba Winks mücadelesinde Pogba topu kontrol ediyor. Antony.
Antony. İşte budur. Çok güzel. Hayır, Daramy. Out. Davis. Davis. Winks. Ali. Ali Söyüncü kaptı topu. Bir defans oyuncusu için iyi şeyler bunlar. Hayır, dışarı gönderiyor topu Antony. Anlık olarak gelişen bir atak. Tekrar Söyüncü. Pogba kontrol etti. Belhanda'ya atmak istedi ama o geçmiyor top. Şimdi tekrar Çalhanoğlu. Çalhanoğlu, Antony offside. Offside. Top ağlarda ama geçersiz. Evet. Şimdi Belhanda ile atak tazelemeyi düşünüyorum. Daramy şut. İşte budur. beş üç. Tottenham karşımızda adeta eziliyor. Süpernova'yı gruplar aşamasında durdurulamaz yapan Daramy, Antony. Bunlar çok önemli oyuncular. David Silva, hepsini çok seviyorum. Gerçekten iyi oyuncular. Çalhanoğlu tekrardan. Hakan Çalhanoğlu'yla tekrardan atak tazeliyoruz. Offside'da yok Antony. Şut! altıncı gol geldi. yetmiş yedinci dakika. Antony ile altıncı golü buluyoruz. altı üç. Durum altı üç. Tottenham üç, altı Süpernova. Antony çok iyi bir golcü. Gerçekten durdurulamıyor. Lewandowski gibi aynı. Aynıca Hayır, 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 hayır. İyi müdahale Söyüncü. Zaten Şampiyonlar Ligi maçlarımızın hepsini izleyen arkadaşlarımız, yani başından sonuna izleyenler, şu Söyüncü Kumbulla'nın müdahaleleri e, muhtemelen e, hayat kurtarıcı olduğunu bilirler. Hayır, geçmiyor orta. Oradan zaten Loris mis kaleci. Bak ben Loris'i nasıl unuturum? Kaleci Loris. Az önce Navas diye adamı hakaret ettik. Gerçi Navas da çok iyi bir kaleci. Oo, Antony iyi döndü. Antony. Antony'den geçmiyor top. Pas alamadı Belhanda. Çok iyi paslaştık. altı üç bitti maç. E, Tottenham'ı yendik. Eledik arkadaşlar gruplar aşamasında. Bundan daha güzel bir şey olamaz. Ge- geriye kaldı Paris Saint-Germain. Çok üst düzey bir takım. Paris Saint-Germain'le oynayacağız bir dahaki maçımızı. Bir dahaki maçımız için serinin devamını istiyorsanız beğenip yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.